Hacamatı hepimiz merak ediyoruz. Daha önce Abdurrahman Dilipak katıldığında programımıza çok fazla sayıda soru geldi sizlerden. Hacamat nedir, neye yarar? En çok gelen soruysa şuydu. Hacamat sırasında ne hissediliyor? Ağrı hissediliyor mu? Hacamattan öncesi ve sonrasında aradaki farklar ne? Bütün bunları yerinde incelemek istedik ve bu sefer ben bunu kendi üzerimde yaptıracağım hacamatı ki size en iyi şekilde anlatabileyim. Tıpkı Nasrettin Hoca'nın damdan düştükten sonra bana damdan düşen birini getirin dediği gibi. Bunun için de bir tıp doktorunun, Doktor Turan Şah Tümer'in muayenehanesindeyiz. Kendisi bize tıbbi hacamatı hem anlatacak hem de benim üzerimde yapacak ve bunu yaptıktan sonra biraz sonra yayında ben size neler hissettiğimi öncesinde ve sonrasında ve yapılırken neler hissettiğimi detaylı olarak anlatacağım. Ama önce birkaç soru sormak istiyorum Doktor Turan Şah Tümer'e. Siz Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun tıp doktorusunuz ve tıbbi hacamat üzerinde uzun yıllardır çalışıyorsunuz. Bugüne kadar bize hacamatla ilgili genelde mahalle aralarında geleneksel olarak belki de babasından oğluna kalmış bir şekilde hacamat yapıldığı öğretildiği için hacamata karşı böyle bir kafamızda bir soru işaretleri var. Siz bir tıp doktoru olarak bize ikisinin arasındaki farkı anlatır mısınız?
Evet, bu konuda çok kolay bir örnek verilebilir. Tıp bilindiği gibi hastalık koruyucu hekimlik ve tedavi edici hekimlik olarak ana iki bölüme ayrılır. Hem koruyucu hekimlikte hem de hastalıkları tedavi edici hekimlikte laboratuvar tetkiklerinden tutun da klinik muayenesinden, semptomlarından, sonra hasta takibinden bütün hepsini bir arada düşünüp de birlikte yapabilmek için, tedavi edebilmek için hastayı tıbbi hacamat gerekmekte. Böyle bir bilgiye ihtiyacımız var. Hacamat kadim bir tedavi yöntemidir. Geçmişi 5000 yıla dayanır. Tarihte çok önemi vardır. Ama tıbbi bilgilerle beraber yapılırsa, tıbbi bilgi işte fizyoloji, anatomi, histoloji, patoloji birçok temele dayandığı için ve beceriyle birlikte yapılırsa tıbbi olarak yapılan hacamatın insanlara maksimum fayda sağlayacağı fikrindeyim. Ve bunu yıllar içinde de gördüğüm için kesinlikle tavsiye ediyor ve bunu öneriyorum.
Hocam şimdi bize birazdan ben burada bu gördüğünüz masaya oturacağım ve üzerimde tıbbi hacamat yapılacak.
Evet.
Burada da benden belli bir miktarda kan alacaksınız. Bunu tabii biz RTÜK kanunları çerçevesinde insanları da ürkütmeden gösterebildiğimiz kadarını göstereceğiz. Gösteremediğimizi de ben anlatacağım.
Evet.
Kaç dakika sürüyor normalde bir tıbbi hacamat? Öncesinde mesela ben size geldim. Ne yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi hacamatın yapılış şekli ortalama süresi yarım saati bulur. 20 dakika ile yarım saat.
Ön vakumlama vardır. Sonra mihçemin çiziği denen çok yüzeyel çiziklerden sonra vakumlama, ikinci vakumlama kısmı gelir. En sonunda da temizlik ve çizikleri kapatma bölümüyle hasta rahatlamış olarak ayrılır.
Canım acıyacak mı hocam?
Hayır. Hayır.
En çok soru bu geliyor hocam.
Yani şöyle çok şimdi zahmetsiz rahmet olmamaktadır. Çok ince bir çizikle, ince bir sızıyla buradan çıkarken unutulacak kadar bir sızlama olabilir. Ama buradan çıkıldıktan sonra artık hiçbir sıkıntı olmaz.
<laughs> Peki, lafı çok fazla uzatmanın bir anlamı yok. Ben artık Bismillah deyip kendimi hocama teslim ediyorum. O sırada da sizlerle her şeyi paylaşmaya çalışacağım mümkün olduğu kadar. Evet, önlüğümüzü giydik. Genelde bu üst taraf tamamen çıplakken yapılıyor ama tabii öyle bir şekilde <laughs> karşınıza çıkmak istemem. O yüzden sırtım açık şu anda. Hocam çalışmaya başladı. Bakalım neler olacak.
Hacamatın ilk şekli hastanın muayenesidir. Hasta muayene edilmesi gerekir. Nabız muayenesi denir buna. Geçmişten gelen bir nabız muayene tekniği vardır. Bunun kesinlikle iyi yapılması gerekir. Nabız muayenesi bize damarların esnekliğini, sert damar sertliği olup olmadığı, tansiyon olup olmadığı hakkında kabaca bilgi verir. Ona bakılır. Göz dibi muayenesi de önemlidir. Dilinizi dışarı çıkarır mısınız? Evet, tamam. Kulakta akupunktur noktalarının bize bazı bilgileri vardır, verdiği mesajlar. Onlar muayene edildikten sonra hasta uygunsa hacamat kısmına geçilir. Öncelikle temizlik. Temizlik bilindiği gibi bütün müdahalelerde çok önemlidir. Sonrasında hijyen açısından muhakkak eldiven kullanılmasında fayda vardır. Vakumlama, ön vakumlama denen hacamat uygulamasının ilk safhasına geçilir. Ön vakumlamada seçilen noktalar çok önemlidir. Seçilen noktalarda akupunktur noktaları olması gerekir. Akupunktur tedavi noktaları ile biz hacamatın hem temizliğinden hem de akupunkturun uyarı temizliğinden, uyarısından faydalanmış oluruz.
Bayağı bir çekiyor etimi şu anda.
Evet.
Yani hissediyorum. Bayağı içine doğru vakumluyor yani.
Evet.
Şimdilik bir şey yok.
Evet.
Bir de bardak çekilir değil mi böyle üşütenlere?
Bu şekilde yaklaşık 5 dakika beklememiz gerekir. Şimdi temizliğin de bir usulü vardır. Temizlik kabadan inceye doğru yapılır. Vücudun en kaba kirinin olduğu yer sırt bölgesidir. Kahil denen Peygamber Efendimizin de tavsiye ettiği aleyhisselam sünnet bölgesi olan kahil bölgesidir. Bu bizim için ilk bölgedir. En önemli bölgedir. Bunu normal hayatta şöyle anlayabiliriz. Yani bunun pratiğini. İnsanlar kronik hastalıklar kendilerinde başladığı zaman, belirti verdiği zaman sırtını ovalatmak, masaj yaptırmak, çiğnetmek isterler. Bu şu anlama gelir. Kirli kan bu bölgede birikmeye başlamıştır da insanlardan onu hareket etmesini aslında istemektedir hasta veya hasta adayı. Kronik hastalıklara başlangıcında bu olur. Şimdi insanlara bu noktadan ve bunun daha ilerisi de kanı sulandırmak için aspirin verilir. Biz yani bu malzemeyi vücudun içinde hareket ettirmek veya sulandırmak yerine kanın çamur olan kısmını, çökelti olan, kılcal damara takılmış olan, çizikle alınacak olan kısmını dışarı alıyoruz. Hacamat budur. Bu şekliyle hacamat normal damardan kan almaya hiç benzemez. Tamamen kılcala yönelik bir uygulamadır. Kılcal damarlara, yani tamamen filtreye yönelik bir uygulamadır. Tamamen yani kanın telvesini almaya, kahvenin dibindeki çökeltiyi almaya yönelik bir uygulamadır. Şimdi ben artık bu kupaları toplamamız gerekiyor.
Evet, şu ana kadar gerçekten arkayı göremiyorum, sırtımı göremiyorum ama bayağı içine çekti yani, onu hissettim. Yani öyle bir ağrı falan gibi değil. Sanki bardak çektirenler bilir grip olduğunda falan öyle bir his. Başka bir şey hissetmedim. Şimdi asıl olaya başlıyor muyuz hocam?
Tamamen steril malzemelerin kullanılması gerekmektedir. Ve yapılacak çizik çok ince ve çok yüzeyel olması gerekmektedir. Öyle ki hiçbir iz bırakmamalı, hiçbir acı sızı da vermemeli. İkinci vakumlama kısmına geçiyoruz. Mesela bazısı çok bakımsız bir hayat yaşamıştır. Yemesi, içmesi, işte yatması, kalkmasıyla bakımsız olursa veya kirli hava, kirli su vesaire O gibi insanların kendine özen göstermeyen insanlara çok gelir. Kirli olur. Çok koyu olur kan. Ama tam tersi hayatına dikkat eden, yemesine içmesine dikkat eden insanlarda az ve az gelir ama tabii hastalık falan varsa ona göre daha yapışkan, mesela iltihabi hastalıklar, romatizmal falan, onlarda daha yapışkan ve sert geliyor kan. Şimdi burada son vakumlamayı yapıyoruz. Kalan, en son kalan ve artık bitecek olan kısmını alıyoruz.
Evet, çok enteresan. Benim gördüğüm her şeyi tabii ki size gösteremeyeceğim ama çok şaşırttı beni. Yani vücudumdan çıkan kan çok şaşırttı.
Çizikleri kapatmak için steril olan gazlı bezlerini yerleştiriyoruz. Ve çiziğin üstünü kapatıyoruz. Yaklaşık 5-6 saat sonra bunların hiçbir önemi olmadan çıkarılabilir. Yani bunu biraz da elbise kirlenmesin diye yapıyoruz. Enfeksiyondan ziyade elbise kirlenmesin diye bu şekilde
Herhangi bir şey sürmeye falan üzerine hiç gerek yok.
kapatıyoruz. Hayır, hiçbir kimyasala gerek yok. Kandan iyi kapatıcı ve örtücü olmaz. Geçmiş olsun.
15-20 dakika süren hacamat deneyimi şu anda benim için sona erdi. Neler hissettiğimi, acı hissettim mi hissetmedim mi bunların hepsini paylaşacağız ama çok enteresan bir deneyimdi benim için. Şimdi tekrar stüdyomuza dönelim. Hocamla birlikte hem ben kendi hissettiklerimi ve deneyimimi anlatayım hem de sizin sorularınızı cevaplamış olalım. Ya neyini anlatayım hocam? Yani hakikaten beni orada çok fena... Şimdi değerli seyircilerimize hemen birkaç cümleyle ben ne olduğunu orada anlatayım. Birincisi, evet. Doktor Turan Şah Tümer şu anda da stüdyomuzda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Tıp doktoru olduğu için gönül rahatlığıyla önünüze oturdum ve biz bu hacamatı üzerimde denedim. Çünkü bu daha önce de Abdurrahman Dilipak stüdyomuza konuk olduğunda anlatmıştı ama anlatıyor anlatıyor.
Evet.
Sonuçta anlatmakla anlaşılacak bir şey değil. Dedim ki gideyim bakayım ne oluyor. Çok merak ettiğim bir konuydu.
Evet.
Yani Hazreti Peygamber'in sünneti olan senede 2 kere yapılmasını önerdiği, tavsiye ettiği, şiddetle tavsiye ettiği bir konuydu. Hemen söyleyeyim. Bir, en çok sorulan sorulardan başlayayım hocam. Acıyor mu? Acımadı. Gerçekten. Şöyle enteresan bir olay yaşadım. Ben Turan Şah hocam o çizikleri atarken 10 ya da 15 tane maksimum çizik attığını düşünüyorum. Çünkü onu hissettim. Halbuki yaklaşık 150 kadar sırtımda çizik vardı. İşte şu anda bunu çok da göstermeyelim. Çocukların ekran karşısında olduğu bu bitmiş hali. Bir saatteyiz. Onu da uyarayım. Yani küçük çocuklarımızı lütfen hani uzaklaştıralım. Biz kan falan göstermemeye çalıştık elimizden geldiğince. Ama bitmiş hali oydu.
Evet.
Yani ben de çok şaşırdım. Hangi ara o kadar hocam sırtımı çizdiniz? Birincisi buydu.
İkincisi herhangi bir acı yapılırken de yapıldıktan sonrasında da hissetmedim. Evet, sırtımda 150 kadar küçük çizik vardı. Fakat bunlardan ben yaklaşık 2-3 gün sonrasında artık tamamen kapanmaya başlamıştı. Aynı gün eve gittiğimde de eşim elbette, hocam bunu söylemem lazım.
Evet.
Çok sırtımın o halini görünce ne yaptın sen diye hanımefendilerin öyle şeyleri oluyor.
Evet.
Biraz kızdı, serzenişte bulundu. Ama şunu da söyleyeyim, sözü hocama bırakayım. Yaklaşık o 150 çizikle ben oradan çıktım. Sırtımdaki o gazlı bezle 4-5 saat kadar durdu gömleğime değmesin diye. En ufak bir acı hissetmedim. Küçük sızlamalar hissettim. Sonra ertesi gün montun fermuarına şu parmağımı çizdim. Bu 3 gün benim canımı yaktı. Ama çok samimi bir şekilde söylüyorum. Hiçbir şekilde ben buradan bir acı, sızı hissetmedim. Ben bunu yaptırdım. 2 gün sonra, aynı gün değil, ertesi gün akşamı saat genelde o saatte eve gittiğimde işte bir kanepenin üzerine uzanıp şöyle bayılıp kalan ben o akşam eşime de söyledim. Yani yerimde duramıyorum. Saat 22.30 olmuş hocam. Mesela o benim çok yorgun olduğum saatler artık. <laughs> Ya ben yerimde duramıyorum. Bir şey yapmam lazım gibi bir hissiyat içerisindeydim diyorum, sözü size bırakıyorum.
Evet. Evet. Gerçekten <clears throat> hacamat çok büyük bir enerji verir insana. Şimdi sözün başı şu. Peygamber Efendimizin sünneti olan, Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti olan hacamat çok kıymetli, çok kadim bir tedavi. Bunu artık toplumumuzun anlaması gerekmektedir. Şimdi biz üniversitelerde bunun eğitimini de veriyoruz. Hekim arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza bilgi paylaşımında.
Evet, Üsküdar Üniversitesi'nde artık ders olarak okutuluyor.
Evet, evet. Evet, ders olarak okutuluyor. Ve yakın zamanda bütün kamu hastanelerinde veya özel hastanelerde bu uygulamaya geçilecek. Şimdi sünnet olan bu tedaviyi hekimlik bilgileriyle birlikte yapmak, yani tanı, teşhis, tedavi, takip, işte noktaların seçimi, uygun noktaların uygun hastalıklara göre veya koruyucu hekimlikte kullanılması, bunların hepsinin yeri ve önemi olarak yapıldığı zaman hacamat, 10 üzerinden 9-10 faydayı yakalamaya çalışırız. Yani kesinlikle hekim denetiminde ve gözetiminde, yani hekim kontrol etmesi lazım işin başında, muayenesinden sonucuna kadar. Çünkü bu hacamat yapıp göndermekle bitmez iş. Bir de hastanın takibi vardır. Koruyucu hekimlikte de takip vardır, tedavi edici hekimlikte de. Şimdi <clears throat> yani bizim bir bilimsel hacamat derneğimiz de var, hekimlerden oluşan. Bu derneğimizle birlikte toplumumuzun bu tedaviden unutulmaya üstü örtülmüş daha doğrusu. Yoksa yurt dışında çok iyi tanınan wet cupping terapi ismiyle işte Endonezya, Malezya, İngiltere, Kanada, Avustralya'da özellikle koruyucu hekimlikte çok kullanılan, işte İngiliz Marsden Kraliyet Hastanelerinde wet cupping terapi olarak yapılan önemli bir tedavidir. Bunu da biz artık Bu üstündeki örtülmüş olan bu hakkın üstünün örtüyü kaldırıp toplumumuzda tanıştırmak. İşte sizle tanıştırdık mesela, sonucunda alıyoruz çok şükür. Tanıştırmak bizim misyonumuz. Yani bu önemli.
Hacamatı yaptırdık. Hocam kısaca toparlayalım. Şimdi gerçi izledi değerli seyircilerimiz.
Evet, evet,
Faydalarından artık çok da işlediğimiz bir konu ama bir kere ne kadar yaptırmalıyız?
evet,
Hangi sıklıkta yaptırmalıyız?
evet.
Bunu bir kez daha altını çizelim ve ben mesela yaptırttım. Bir kere yaptırttım. Siz dediniz ki iki kere daha yaptırmanız lazım. Ne fayda bulurum ben bundan?
Şimdi periyodik fizyolojik aralıklarla yapılan işle vücut değişir. Yani bir seferde yapılan bir seferlik hacamat sadece insana bir masaj etkisi verir. Yani bir rahatlatır, gönderir. Ama biz rahatlayıp göndermek yerine uzun süre o iyilik hali üzerinde kalsın diye fizyolojik aralıklarla denir buna. Yani mesela fizik tedavi de öyledir, spor da öyledir. Yani sporu düzenli aralıklarla yaparsanız sporcu olursunuz. Vücut zindeleşir. Hacamat da en az 4 seans, 3-4 gün, 3-7 gün arası. Çünkü hasta muayenesiyle değişir o. Yaşına, cinsiyetine, kilosuna, kronik hastalıklarına, alerjilerine vesaire. Yani birçok haline göre değişir, sağlık durumuna göre. 3-7 gün arası 4 seansı tavsiye ediyoruz. Bu tıbbi hacamattır. Bütün dünyada hekimlerin uyguladığı hacamat budur.
Şimdi
Ha, yılda bu, sağlıklı insana yılda 4 seans tarama denir buna, tarama hacamatı. 3-4 gün 3-7 gün aralıklarla yapılmalıdır. Yani özet bu.
bu kandan çekinen veya işte rahatsız olanlar varsa onları tekrar uyaralım. Hani sözünden bile rahatsız olabilecek insanlar var. Çok da normal, doğal karşılıyoruz.
Evet.
Ama şunu söylemek istiyorum. Kupalar içine ne geldi?
Evet. Evet.
Yani mesela ben çok şaşırdım.
Şimdi evet.
Tekrar uyarıyorum, hani lütfen şey yapmasınlar. Yani ya seyretmesinler, dinlemesinler. İlk defa bir televizyon yayını yapıp bizi seyretmeyin. <laughs> O da saçma bir şey ama bence çok merak edildiği için söyleyeyim.
Evet.
Öyle normal bir değerli seyirciler, normal bir kan çıkmıyor. Deniz anası kıvamında sanki böyle yoğun, enteresan, böyle elinle oynayabileceğin gibi bir şey çıktı benim sırtımdan.
Evet. Evet.
O neydi hocam?
Şimdi kanın şekilli elemanları, viskoziteyi artıran, işte yapışkanlığı artıran, damarları tıkayan elemanları, bunlar kanın içinde var. Yani bütün akışkanların içinde zaman içinde kirlenme olur, birikir. Bu da filtrede birikir. Bizim vücudumuzun filtresi çizik altındaki hemen çizikle ortaya çıkan kılcal damarlardır. Yani ana damarlara dokunulmaz. Bu şuna benzetilir. Büyük bir akarsunun ortasındaki su temizdir. O Kızılay kanıdır, içilir, başkasına verilir, faydası vardır. Ama kenarlarında o köpük, o birikintiler, o çerçöp olan su, o çağlayanın kenarlarında olan birikinti olan su kirliliği temsil eder. Burada toksin, detoks, yani toksinlerin Yavaş akımlı yerden, çünkü yavaş akımlı yerde pıhtı atma ihtimalleri vardır. Bu önemli. İşte bu damar tıkama, kalp damar hastalıkları ihtimalleri vardır. Yani basıncın en az olduğu yerde kan basıncının kılcal damarlardır. 5 milimetre civarındadır. 5 milimetre civarındadır o basınç. Orada tortu toksin birikir, göllenir. Göllenmiş vücudumuzu akarsu haline getirmeye çalışıyoruz aslında. Yani delikanlı olmaya çalışıyoruz.
En enteresan hocam siz birkaç şey söylediniz bana.
Evet.
Mesela uyuşturucudan kurtulan.
Pardon, özür dilerim. O oradaki pıhtı da o yapışıklıklardan oluşan toksinlerdir.
Evet.
Birikintiler. Evet.
Uyuşturucudan kurtulan mı? Sigarayı bırakan mı? Hocam hacamatla mesela karşı en enteresan şifa bulan hastalarınızdan bir iki örnek verir misiniz bize?
Evet. Tabii şimdi şöyle, mesela Almanya'dan bir hastam vardı. Başka sebeplerle tedaviye aldık. Biraz yoğun aldık hacamat tedavisine. Yoğun aldık yani sanki tüm kanı değişmiş, yenilenmiş gibi oldu. Ve bana dedi ki, önceden söylememişti. Ben kokaini canım istemiyor. Kokain alışkanlığı varmış Almanya'da. Mahallede herkes içermiş onlarda. Bıraktım dedi. Canım istemiyor dedi. Neden? Ben canım isteyerek, severek içiyordum bu kokaini dedi. Ha şimdi bu önemli. Ve hatta dün akşam bir daha denedim dedi falan, artık nefret etmişim, içim istemiyor falan. Yani demek ki temizlenen kan, ki onda reseptörler vardır. Yani mesela nikotin reseptörleri, alkol reseptörleri diyelim veya işte kokain reseptörleri oluşuyor zaman içinde. Temizlenen kan aslına dönme eğilimi gösteriyor. Yani 20 yaşındaki halimiz gibi canımız ne sigara istiyor, ne diyelim sigaraysa konu, ne işte ne alışkanlıklarımız varsa zararlı.
Kötü bağımlılık yapan diyelim.
Ha. Yani bir çeşit gençlik, çocuklaşıyoruz yani kan konusunda. Çocuklaşınca evet yenileniyoruz yani o anlamda söylüyorum.
Yenileşiyor. Yenileniyoruz. <laughs> Seha Bey sormuş. Yine küçük çocuklarımızı varsa ekranda onu seyrettirmeyin. Şu benim sırtımın sonu anne derse sizler için neler çekiyorum.
Ha şunu da Hüseyin Bey, evet.
Son resmi gösterelim. Soruyu cevaplayacağız. Sonra son söz sizin hocam. Hacamattan sonra diyor çiziklerin izi kalır mı? Denizde veya hamamda dalga geçerler mi? Çok kısa. İşte bu. Hacamat bittiğinde sırtımın hali buydu. 10 gün sonra da o çok önemli bir şey değil, öyle ağrımıyor falan. Alalım resmi, yeterli. Ağrı, sızı bilmem ne falan yok.
Evet.
Bir hafta kadar oldu. Hiçbir sırtımda da şu anda hiçbir iz yok.
Onu söyleyeceğim. Evet, insanların en çok endişe ettiği ağrır mı, acır mı, kanar mı falan. Hayır. İncecik çizikle hiçbir şey olmaz. Yani o anda sızlayabilir ince bir sızı ama o da zahmettir, sonucuna katlanılır.
Ya o kadar oldu.
Yani kesinlikle hiçbir iz kalmaz.
Hem iz kalmıyor.
Uygun yapılırsa, evet.
Hocam hem iz kalmıyor hem de dediğim gibi ben siz sırtımda çizerken ben sandım ki 10 ya da 15 kere çizdiniz.
Temizliktir. Evet.
Halbuki sonrasında gördüğümde 150'ye yakın çizik vardı, hissetmedim bile. Bugüne sırtıma da bakarsak hiçbir şey yok. Hacamatla ilgili sanıyorum da yeteri kadar aydınlatıcı.
Hı hı.
Bende de yüzümün ifadesiyle falan <laughs> şey yapmışlar ama sandığınız gibi olmadı.
Evet.
Hakikaten gayet de iyi çıktık oradan. Evet. Son soru çok kısa, bir kelime. Bel fıtığı var, hacamat yaptırırsam faydasını görür müyüm demiş.
Çok faydalanır.
Peki.
Ancak çok ileri değilse ameliyatlık.
İleri değilse.
Çünkü biz diğer doktor arkadaşlarla da konsültasyon yapıyoruz. Bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Kabaca eğer fıtık başındaysa çok faydalanır.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. Şey değil. Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli seyircilerimiz, bugünkü programımızda, bu haftalık programımızda burada sona erdiriyoruz. Tüm kadınlarımıza sağlıklı, şiddetten uzak, güzel günler diliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.